Beyazlı kimin çarılı öyle?
Sence Mücahit?
Senin mi abi?
Her zaman. Evet. Şeyimi çok geniş. Nereye atlıyoruz kızlar?
Nereye atlıyoruz? Neyle atlıyoruz bir de onu söyler misin?
Space'de atlayacağız. Süper soruya atlayacağız.
Tamam.
Bir defa mı oynuyorum Mücahit?
Ben sana atla deyince atla, bekle.
Evet abi.
Yarraydık amına.
Abisinden niye oynar amına koyayım? Atlayın amına.
Atla. Şuradan gireceğim.
Ben direkt içeri gireceğim.
Arkadaşlar olsun.
Bırak lan.
Ha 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 ha. Çaldım. Gel burada silah var.
Bu hassasiyet ne oğlum?
Bu, bu oyunda hassasiyet biraz istiyor Mücahit.
Para yok mu para?
Kanka on iki K paramız var lan. Nasıl oluyor bu?
Üç helikopter geliyor.
Oha. Bende beş K para var. Çatı, bunun
Neredesin? Toplan toplan. Seri toplan. Hızlı toplan. Hızlı toplan. İki numaraya gelin. İki numara toplan.
geldik kanka. Geldik. Gel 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 gel.
Atın paraları Fatih'e, Yakup'a.
Gel adamlar burada gel.
Gel lan buraya gel.
Dö gel gel gel.
O adam hele
Oğlum ezdi beni helikopterle.
Yok oldu yok.
Ben öldüm.
Ananı satayım.
hele drive attı adam.
Nasıl öldün lan?
Helikopterle ezdi lavuk beni kanka. <laughs>
At para bana. Batuhan'ı bekleyeceğiz. En kötü Batuhan'ı kaldıracağız arkadaşlar.
Para nasıl atılıyor?
Tamam atma gerek.
Tı.
Aynen aynen bak adam öğrendi adam amına.
Tap yap. Tamam.
on dört K para oldu. İyi, on K'ya çağırın, dört K'ya da beni çağırın amına koyayım.
Öyle yapacağız. Beyler biraz daha gezin. Şuralara şunları döşeyelim.
En kötü pusun bir yerde beni ben gelene kadar.
Bende mühimmat var bende. Mermisi azalan olursa söyler. Şimdi değil ama.
Shield yok ya.
Hey.
Shield.
Anlamıyorum ki.
Adam var.
İsmail iki numara nerede? Önümdesin.
Geliyor.
Kazandım, geliyorum.
Nerede lan adam İsmail?
Ben de dur. Beyler dışarı çıkıyorum ben. Gel benimle.
Çatıda mı var aşağı? Anlamadım ama.
Drop'u aldım ben. Batuhan direkt drop'a atla.
Atladım oğlum, yanınızdayım.
Al mühimmat çantasını al.
Araba sesi var. Araba sesi var.
Aman neyim, bana mermi yedim. Canım bir can.
Arkada arkada.
Saklan saklan. Eve gir, eve gir. Gir dükkana.
Bende kalkan yok.
Birlikte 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 birlikte.
Var mı olan?
Kanka bunda kalkan olmuyor.
Tamam şimdi bak ben önden oynayacağım. Benim armorum armorum var. Buyur beyler.
Bende de var.
Tamam Yakup bizi önden indir. Bunların armorları yok. Bunlar dandik, bunlar ezik.
Şu kapı, kapıları kapatalım bir dakika.
Araba geliyor.
Nerede? üç numara kim üç numara?
Benim kanka, bekle geliyorum. Mayın kuruyorum buraya da.
Burayı mı savunuyor?
Çıkacağız da şu an biraz zaman geçsin.
Şu an etrafımızdalar.
Motor var. Tepe, çatıya mı çıksak ya Yakup bir anda?
Gel kanka.
Beyler çatıya
Çatıya biri geldi.
İsmail sağa eğilerek cross alman ne kanka?
çıkıyoruz, gelin.
O yok kanka bunda.
Çatıda adam var bu arada.
Bak burada. İşaret attım bir tane. Adam mı var?
Ha burada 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 burada. Sıktım, bayağı canı az.
Ama. Gel kanka, sağlı solu girelim alana.
Öldürdüm.
Nerede, nerede bu ipne? Gel kanka şu ar- arabaya dön.
Araba var, araba var.
Gel gel, burada adam. Solda birini bıraktı. At bomba şu içeri. Harikayız.
Hepsini öldürdüm, hepsini öldürdüm.
Harikasın.
Bir tane daha var galiba.
Bakalım. Paralarını topla.
İşte böyle amına koyayım ya.
Şurada kapışıyorlar.
Nerede?
İşaret.
Biri bana sıkıyor beyler.
Canımı sıkıyor.
Evet bir yerden sıkıyor bana ama.
Kanka adam bak burada paraşütle gidiyor.
Oradan oraya gitmez lazım.
Vuruyorum bak şu an canı gidiyor. Bir yerden sıkıyor bana ama.
Çatıya çıkıyoruz oğlum.
Adam burada yatıyor lan. O ne kadar kötü silah bunlar ya.
Öldü öldü öldü.
Lan ne kadar kötü silah ya.
Al benimkiyle oyna. Yakup.
Dur kanka bir sonraki el bunları bir değiştireyim ya.
Al al şimdi oyna al.
Dur adamın silahını alayım. Adamın silahları full. Level yükselsin diye dandik silahla oynamaya çalışıyorum. Aga sekiyor çok felaket.
Şurada kapışıyorlar bak şurada.
Abi.
Gittik mi ya oraya Yakup? Şuraya.
on beş yap.
Çatıya çıktık.
Hangi çatıya?
Şuna çıkalım. Gel bak işaret attım.
Oo, İso ne gittik lan? Nereden çıkıyoruz buraya?
Burada solda halat var gel.
Hani?
Bir strike yesek bittik. Adam burada.
Aa burada adam bak bak burada. Nerede Yakup?
Burada kanka. İçeri girdi.
Görüyorsam orası çocuğuyum.
Bak gör beni.
Nereye sıkıyorum?
Bunun içinde.
Bu biri bana sıkıyor, biri bana sıkıyor. Fena vurdu.
Adam içeride ya.
Ben gireceğim, arkamdan oynayın gel.
Bekle.
Nerede lan?
Öldürdüm öldürdüm.
Ben de bitireyim.
Şurada adam var.
Arkadaşları vardı ha, bunlar bana sıkıyordu.
Şu parasını alalım. Adam burada bak burada kan karşıda.
Atladım aşağı.
Gel gel buna bastık.
Çatıda adam.
O tek değildir ha.
Anasını sikeceğim onu şimdi.
Kim oğlum o uçan oraya?
Benim benim o.
Dikkat et, arkadan da sıkıyor biri.
Arkamdan sıkıyor. Arkamdan sıkıyor.
Nereden çıktık buraya amına?
Oğlum bizim atladığımız yerde lan adam.
Gel gel burada.
Bizim atladığımız yerde adam ha.
Aa tepeye çıktı baba, tepeye çıktı, tepeye çıktı. Atladığımız yerin tepesine çıktı.
Kanka iki, iki kişiler, iki kişiler, iki kişiler. Gösterme, sniper'ları var.
Bakıyorlar galiba.
O zaman çıkmayalım çatıya. Ben atladım.
Adamları araştıralım mı?
Hadi atalım, ben koşuyorum.
Adamları oyalayın. Babalar. Hadi bakayım ölüm timi. Bismillah.
Yakup gel, birden tırmanacağız. Gel gel ipe gel.
Oğlum ben yukarıdayım amına.
Çıktık ya amına koyayım.
Amına koydum onun bir tanesini.
Bu, hop helal lan bize.
Temiz.
<laughs> Yamyamlar, yamyamlar, yamyamlar. Klan adı yamyamlar bundan sonra.
Hayırdır oğlum, siz kimsiniz lan amına koyayım?
Bir de gelmişler bize uzaktan deniyor yavşaklar ya. Bakalım.
altı kişi vurmuşum ha bu arada beyler, haberiniz olsun.
Helal lan sana. Biri dönüyor bize. Onu bulun.
Kim o deneyen bizi? Aa, şurada şurada bizim geldiğimiz çatıda.
Gördüm.
Burada burada Yakup.
Vurdum bunu.
Nerede lan İsmail?
Vurdum vurdum.
Silahlara bak, silahlara. Trash.
Benim silah akıyor ya. Burada burada bir tane daha var. Aşağı atladı.
Gel.
Ge- geldim peşinde. Oğlum adam uçakla geldi lan. Batuhan, Batuhan arkamızda, arkamızda Batuhan. Siktir et onu. Dön arkaya. Arkaya dön. Tepede.
Amına koyayım. Bizimkiler nerede?
Koş lan İsmail, koş lan.
Tamam adam bitirdi bizi. Olur böyle şeyler.
İsmail tepeden puşla.
Bir tane de aşağıda vardı ona göre. Aa karşıda karşıda sağında.
Şurada.
Orada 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 orada. Ha orada.
Onu
Shift'e basılı tut lan. Shift'e bas, C'ye bas. Üste üste üste.
götten yedim.
Ya
Ya bir tane daha mı varmış?
Persiniz. <laughs> İkinizi de yatırdı.
param var mı Yakup?
Kanka iki, iki üç yüz var.
Ya çok iyi giderken abi aptalca ölüyoruz ya.
Kanka adamlar iyi oynadı. Adamlar uçakla geldi amına koyayım tepemize bindi.
Aa, üçünüz de oynuyorsunuz lan.
Aha. Artık.
Parası olan var mı başka?
İki, iki.
sekiz yüz yetmiş var bende.
Beyler. Info versene İsmail. Roketor. O az önce bastığımız adamlar lan bunlar, çatıyı bastık ya.
Valla.
Hmm.
Burada. Sağında. Sola geçti. Soldan geliyor. Sol, en sola geçti. Bizim base. Öne çıkacak. Ortada şu an. Ortadan geldi yaklaştı.
Nice.
Sendeyiz Yakup.
Kanka ben o zaman ne yapayım biliyor musun? Uzağa atlayayım.
Aynen.
Bu tarafa da gitmeyeyim, adamlar var oradan benim.
Şuraya doğru kayayım.
Bence aynı iki yere gidip silahlarımızı alabilirsiniz.
Öyle mi dersin?
Öyle diyorum.
Yatır yatırmasınlar bizi.
Sahsetini s*** abi.
Alt tarafı ölürsün ya.
Tamam canım. Seyret o zaman.
Ben de.
Ha benim silah orada ya.
Şunu da alayım da kalkanım da olsun amına koyayım.
Yakup adam atla.
O bizden.
Burada silah var lan, gel Yakup'un oraya git.
Benim burada silahlarım.
Lan lan alo lan alo lan.
Tamam.
Canlandır.
Beni koru, beni koru, beni koru.
İsmail canlandır beni.
Abi aşağısı abi. Müca İsmail koru beni.
İsmail beni, beni kaldırmanız lazım.
O free bedava.
on k para var bende, beni kaldırmanız lazım.
Yakup abimi koruyayım bekle.
İsmail şu an bedava oldu.
Free
Teşekkür ederim.
Kanka
Sağ ol.
nasıl oluyor lan?
Eline sağlık.
Yakup abimi korumam lazım.
Call of Duty.
Free nasıl oluyor?
<laughs> Devam et.
Bedava oldu şu anda kaldır falan her şey.
Nasıl kalkıyorum ben? Nasıl kalkacağım?
Ama gelip işte seni oradan şey yapması lazım. Marketten üstüne.
Beyler ücretsiz şu an. Marketten adam kaldırmak ücretsiz.
Evet koş.
Döndük.
Koş koş koş.
Adam var alt.
İsmail siktir et koş.
Bekle kanka. Bekle ben gideyim. Bekle ben gideyim.
Ya burada burada adam çıktı.
Öldü.
Geldiniz.
Hani oğlum ben gelmedim.
Nasıl? Oğlum sen oyunda değilsin ki amına. Heh. Drop. Drop alıyorum sizin için, var mı?
Oğlum burada drop var.
Alın o zaman. Ama uzak olun orası.
Şuraya.
Benim o drop'u almam lazım ya.
Tamam teşekkür ederim aşkım.
Ben drop'a gidiyorum, koruyun beni.
Geldim senden. Kanka adam var burada bak.
Nerede?
Sol tarafa işaretledim bak. Beni gör, yüz yirmi metre ileride.
Nereye gidiyoruz? Aynı yere mi çıkıyoruz?
Kanka o işe...
Valla elin biraz enteresan bir
Yakup.
İsmail elimizdeki silahı kes.
Ya bakalım o tarafa doğru bir.
Sık bakayım.
Benim silah iyidir ha Yakup, onunla oyna.
Güzel silah, güzel.
Ne oluyor mu?
Önümüzde adamlar olabilir.
Bu ne?
Şu an gerçek adamlarla mı botlarla mı?
Gerçek adam mı?
Gerçek adamlar. Full gerçek.
Solda adamlar var. Gelin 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 gelin. Aa, atladı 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 bir tane.
Adam.
Gördüm. Ben sola baktık.
Tepe çatıda.
Biz soldan bakarak geliyorum ben.
Arkamız geliyor. Bekle burada burada bekle, arka gelecek. Atladı aşağı.
Öldü mü?
Öldü mü?
Ölmedi. Ölmedi. Arka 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 arka. Tepede adam.
Adamlar fena oynuyor. Kaç kaç bomba attı. Çıkma.
Adam burada içeride.
Strike attı.
Arkada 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 arka burada.
Bomba attım neye? Kar karşıda da biri var karşı binada.
O da öldü.
Bunlarda kalkan yok.
Kalkan yok kanka bunlarda. Gel döndük şöyle şu sola doğru. İsmail'le oynadım.
Tepeye çıktım.
Adam önümde.
Çok iyi. Bir kişi daha olması lazım buralarda bir yerde.
Adam benim burada, benim burada, benim burada, benim burada.
Sen neredesin? Burada burada arkamda.
Adamlar gözükmüyor ki amına.
Burada mı İsmail?
Düştü.
Tamam.
Bizi öldüren lavuk ya. Bunu bitirin amına koyayım.
Öldü. Öldü öldü.
Orospu çocuğu hepimizi yok etti ya bu.
Üstümde yirmi dört bin var amına.
On numara mal abi.
Fenaydı lan bu sahne.
Çok iyiydi, çok iyiydi. İyi yok ettik. Çok agresif, agresif oynadık, kazandık.
İşte bu yani, anladın mı? Aynı anda oynadığımız için kazandık kanka. Bana kalırsa. Arkada adam atladı. Şurada.
Lan canı var ya, çok az.
Kovalamayın onu, kovalamayın. O gelecek zaten, alan şu an.
Ha dibimde adam var.
İsmail nasıl uçtun lan öyle?
Öldü. Hile. Hile hile. Orospu çocuk.
Val Valek.
Reis kalk şey var ya, zipline var ya böyle dedin ya çekiyorsun yukarı çıkıyor diye.
Ha? Geliyorum.
Abi geliyor mu şimdi?
O soldan sıkıyor.
Çatıda çatıda.
E çatıda çatıda.
Yatırdık onu.
Rushlayın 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 onu.
Ona şimdi bir bomba gidiyor.
Rush, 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 rush. Bu çatıda mı?
Aha.
Evet bu çatıda.
Kanka baksanıza ben bir çıkayım. Beni merdivendeyken yatırabilir.
Ben de arkandayım. Devam et.
İki kişiler.
Birini vurdum öldüm, birini vurdum öldüm. Köşede pusuyor, köşede pusuyor.
Harikasın.
Hepsi öldü.
İsmail. Oğlum ne oluyor? Bomba geliyor.
Ben öldüm ama.
Nerede öldün lan?
Kanka aşağı in, aşağı in.
Dibinizde market var, üstümüzde yirmi dört bin var. Beni kaldırabilirsin.
Bekle.
Can doldurmam.
Ben İsmail kaldırmaya deneyeceğim.
Adamlar kaçıyor.
İsmail'i kaldırmaya deneyeceğim.
Biliyorum arka.
Batu gör, adam burada kanka. Ses etme. Bak buraya yaklaşma fazla. Mayın var. Drop'a fazla yaklaşmayın, mayın var. Yandan alın.
Ben bir şey almayacağım.
Bu adam burada bir yerde
Adam. Merdivenlerden bence yukarı çık.
Adam benim itemime gelmiş.
İso kalktın mı sen?
Burada nerede?
Kalktım.
Lavuk nerede lan bu?
Oğlum benim armorum niye yok ya?
Bir tanesini düşürdük.
canı var.
Nerede bu ipneler?
Beyler adam arkada.
Yani.
Çok iyi.
Bekle.
Kaldır. Bir tane vardı.
İsmail geldin değil mi lan?
Evet evet.
Daha var ha, arkamızdan bir yerden gelecek var. Adam görürsen söyleyin.
Adam var.
Nerede?
Drop'ta.
Biraz son yirmi iki kişi.
Ölmedi.
Kovalayacağım ben onu ya.
Geldik kanka, arkandayız.
Öldü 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 öldü.
Biri şurada kanka, paraşütle süzülüyor. Arkayı dolandı.
Çıktık bu çatıya.
Hadi. Nereden çıkıyoruz?
Nerede?
Tamam gel, ipi var burada gel.
Lan.
İp, aynen burada halat var.
Aynı anda bir iki üç çık. Sağa sola dikkat İso.
Oo.
Harikasın. Önümüzde iki kişi.
Aa burada adam. Burada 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 yakın yakın yakın.
Of, kafasına indi kanka.
Burada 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 adam içeride içeride. İso.
Adam adamı kaldıracak.
İçeride.
Sna-
İso burada adam.
Abi düşürdüğünüzü bitirin. Önümü önümü smokluyorum. Önümü smokladım. Adam burada.
Adamsın İso, gördün mü?
Harikasın. Bitirdim onu.
O da... Beni kaldır.
Var mı? Oğlum adam burada lan.
Beni kaldır.
Harikayız be. Harikayız be.
Biri hala sıkıyor, biri sıkıyor.
Can can dolması lazım canım.
Adam geldi, adam geldi. Şurada bir yerde.
Döndük.
Altımızda adamlar.
Altta kalsınlar da buraya çıkamazlar. Oğlum aşağı düştüm, aşağı düştüm. Ortada şey varmış lan.
Gidiyorlar bak adam. Nereden sıkıyorlar lan?
Moruk adam altta, bekle.
Alan geliyor.
Beyler gaz geliyor. Alan doğru ufaktan kaçın.
Yeşil. Yeşil yerden.
Adamlar burada bir yerde ha.
Bak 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 tepede.
Evden çıkacak, evden çıkacak. Dur. Evin altında biri var.
Beni bitirdi.
Kim öldü ya?
Ve ben öldüm.
Nasıl öldün?
Kanka.
Atladı adam.
Adam bana rush attı bana.
Adamlar geliyor. Oy.
Kulaklığın şarjı bitiyor ama.
Yakup.
Of, üç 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 kişi bakıyor şeyden. Ç aşağı in, aşağı in. Vuracaklar.
Nasıl ineceğiz aşağı?
Bir kişi daha öldü. Bir kişi daha öldü.
Aşağı inme oğlum, aşağı inme. Bak tepeden bakıyor. Benim olduğum yer arkamda. Nerede piçler ya? Burada burada burada.
Hadi Batu.
Vurun lan ona. Öldü amına kodum çocuğu sonuç.
Öldü.
Son iki kişi beyler, son iki kişi.
Ya.
A- alt, sağ, arkada sağda.
Batu üçe bas. Batu üç yap, oraya ateş et. üç yap, oraya ateş et. Bas ateş.
Helal. Son kişi kaldı.
Mermim yok amına koyayım.
R'ye bas.
Silahını
Batu silahsızlıktan öleceksin amına.
İçeride. Birlikte birlikte birlikte.
Silahım hiç, hiç iyi değil.
Kalkan dolduralım bekle.
tamam.
altmış mermi iyidir. altmış mermi iyidir.
İsmail neredesin?
Kal alan oyna.
Merdivenlerden yukarı çıktı.
Alan oyna. Çıkma çıkma. Alan oyna.
Gel İsmail gel. Ha alan bizde lan gerçi dur.
Alan oyna. Boş ver. ikiye bir.
Alan oraya gidecek.
Ama adam tepeye çıkarsa yok eder.
Yukarıda pusuyor kanka. Bunların merdivenden çıkmasını bekliyor. Bak. En tepede. En tepede.
Öldün mü?
Yok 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 can dolduruyorum bekliyorum.
Yok yok. En tepede.
Neyse gelecek o bize.
Heyecanlandım amına koyayım.
Tepedeyse adam ya.
Çatıda.
Adam da
Bak gördüm Batu.
İnme, inmesi lazım onun. Alan ölecek. Kal burada.
kanka da alan var onun. Yeri var ya.
Sizin yeriniz az.
Ya ya bizim yerimizde.
Oğlum alana beraber ilerliyorsunuz lan. Nasıl oluyor?
Ne bileyim amına. Şu adam tepede bir yerde olabilir ha. bir, iki, üç çık.
Tepede zaten.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Tepe mi? İniyor.
İsmail beni kaldır. Kafa atacağım ona. Bıçakla saldıracağım. Aşağı atladı. Abi.
Amına kodumun çocuğu geber. <laughs>
<laughs>
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Geldim kafasına nasıl vuruyorum baba. Amına kodum.
Kanka çok güzel finaldi.
Oğlum çok iyi kazandık lan.
<laughs>
Çok zordu ama.
Çok iyiydi, çok iyiydi. <laughs> Çok keyif aldım.
Of. on dört kişi vurmuşum amına koyayım.
İsmail iyi taşıdık ha bu eli.
Aynen.
Çok iyi.